Son bir iki haftadır bizim videolarımıza Facebook'taki, YouTube'daki saldırılar oluyor. Sürekli bazıları bir merkezden yönetiliyor. Bunu çıkarırız ortaya. Karalama kampanyası yapıyorlar. Küfrediyorlar, hakaret ediyorlar vesaire vesaire. Böyle kimler yapıyor bunu diye baktığımızda sahte hesaplar. Yani şahıslar takma, gerçek hesap değil. Bu tür başkalarının maşası olan kişiler var. Kimler, hangileri buna alet oluyor, neden oluyor bilmiyoruz. Sağda solda bizim aleyhimize yazılar yazıyorlar. Yayınların altına mesaj yayınlamaya çalışıyorlar. Araştırdığımızda gerçek kişi değil yani. Sahte hesaplardan yapıyorlar. Bilinçli yapıyorlar. Biz gerekirse bunu yapanlar hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunuruz. Takip ederiz yani. Hiç kimsenin yaptığı yanına kar kalmaz. Bu belli bir merkezden yönetiliyor. Hangi şirket bunu yapıyor? Bir iki şirket var. Onlar rakip olarak görüyorlar kendilerine. Bizim rakibimiz yok. Rakibimiz yok. Türkiye'de değil, dünyada rakibimiz yok. Bizim ürettiğimizi Türkiye'de değil, dünyada üreten yok. E S O'yu herkes üretebilir. Hipoklorüz. Ama bunun içerisinde sadece hipoklorüz yok. İçerideki yaralı, yaraları iyileştireceğin, hem mikropları öldüren hem yaraları iyileştiren, D N A'yı tamir eden, hücre yenileyen başka şeyler de var. O nedenle bizim benzerimiz yok. Dünyada her firma hipoklorüz üretir ama bizim gibi üretemez. Dünyada her firma, herkes Ormus Gold üretebilir. Ama bizim üretmiş olduğumuz gibi bor, çinko, mangan, demir, bakır, sodyum, potasyum, magnezyum, gümüş, altın içeren bir Ormus Gold kimse üretemez. Benzeri yok. Zaten Ormus gümüşü kimse üretemez çünkü bunun tekniği farklı. Yani bizim kendine rakip görenler başa çıkamayacaklarını anlayınca böyle bir ekip oluşturmuşlar. Sürekli bir kampanyanın içerisindeler. Videoları, yayınları inceleyip hakaret edip küfreden bir grup var. Sahte hesaplardan. Biz bunu çözmesini biliriz. Evet. Ve sonuna kadar gideriz. Kim olduğunu da ortaya çıkarız. Sorun değil.
Biz, yani ben kendim on üç yaşından beri teşkilatta çalıştım, görev almış bir kişi. on üç yaşında. on üç yaşında çocuklar sokakta oynarken ben teşkilatlarda yöneticilik yapmış adamım. on üç yaşında. Evet. Benimle uğraşmaya kalkan sonunu görür.